Bugün beş Eylül, Alaşehir'in her karış toprağı şehit kanlarıyla sulanmıştır. Ve bu vatan bize emanet edildi. Buralarda rahatça dolaşıyorsak, bu bayrak dalgalanıyorsa, bu coğrafyada rahatça nefes alıp veriyorsak, şehitlerimizin verdiği son nefes sayesindedir. Bu vesileyle Alaşehir'in kurtuluşunda emeği geçen başta Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle, şükran duygularıyla anmak istiyorum. Ruhları şad olsun. Bu güzel günde açılışlarla taçlandıralım istemiştik. Biraz evvel, öğleden önce Alaşehir'de Ferdi Zeyrek Çocuk Oyun Atölyemizi, yani kreşimizi açtık. Halk lokantamızı açtık. Dört öğün, dört çeşit yemeği elli T L'ye halkımızla buluşturacağız. Gariban halkımızın hem kaliteli yemekleri hem hijyenik yemekleri orada yemelerini sağlayacağız.
Değerli milletvekilim, değerli ilçe belediye başkanım Ahmet Başkanım, değerli misafir belediye başkanlarımız, muhtarlarımız, oda başkanlarımız, sivil toplum örgütü temsilcilerimiz ve siz değerli Alaşehir halkı, bugün gerçekten sosyal belediyecilik açısından Alaşehir Belediyesi, Manisa Büyükşehir Belediyesi bir gövde gösterisi yapıyor ve özellikle milli mücadele bu kadar önemli bir kentte, Cumhuriyet'in, Atatürk'ün kenti Alaşehir'de bu işi yapmaktan, Kurtuluş Günü günde bu açılışları yapmaktan çok mutluyuz. Tekrar hoş geldiniz. Burada Ferdi Başkanımızın başlattığı çok güzel bir hizmeti taçlandırarak bir adım öteye götürmeye çalışıyoruz. Onun projelerini büyütüyoruz, güzelleştiriyoruz. Manisa'ya sosyal belediyeciyi getiren, Manisa'yı sosyal belediyecilikle tanıştıran ve bunu ilçe belediye başkanlarımızla, burada Ahmet Öküzcüoğlu başkanımızla beraber yapan merhum başkanımız Ferdi Zeyrek'i bir kez daha saygı ve sevgiyle anıyorum. İyi ki vardı, iyi ki bu hizmetleri başlattı, iyi ki bu hizmetleri yapmamız için ilk adımı attı. Var olsun, ruhu şad olsun başkanımızın. Şimdi gerçekten sosyal belediyecilik başladı dedik, adım adım ilerliyoruz. Kreşimizi açtık, kent lokantasını açtık ve gene üzülerek söylüyorum, iktidarın pek beğenmediği, böyle yan gözle baktığı bir başka hizmetimizi, daha doğrusu birden çok hizmetimiz bir arada burada. Halk